Olarak Erbil'den geliyoruz. Ee, Sayın e, Barzani selamını buraya getirmişiz. Biz burayı e, halkla yardım için gelmişiz. İnşallah ne kadar bize e, e, hayırlı olsa buraya yardım getiririz. E, Erbil'den kırk tır e, gıda, su, e, e, öncelik yani e, eşyaları buraya getirmişiz. E, Diyarbakır'da, Gaziantep'te, Urfa'da e, mutfak kurmuşuz. Sıcak e, yemekler atacağız e, günde iki bin kişiye. E, otuz beş ambulans da buraya gelmişiz. yüz seksen e, personel de e, Erbil'den buraya gelmişiz. Dük-, e, on tane doktor gelmiş. E, yirmi tane hemşeri de beraber e, buraya gelmişiz. E, günde kırk kişiye, e, iki bin kişiye e, yemek, sıcak yemek e, atılıyor. Diyarbakır, Gaziantep, Urfa'da.
Barzani bu acı günümüzde bize yardım elini, insani elini uzatmıştır. Ee, birçok şehirde arkadaşlarımız enkaz altındakiler yardımcı olmaktadır. Ee, bazı şehirlerde sıcak yemek ve e, erzak dağıtımımız vardır. Battaniye, e, şu anda çadırlar da bekliyoruz. Ee, Barzani'ye ve bütün diğer ülkelere yardım elini uzatan herkese çok teşekkür ederiz. E, mobil mutfak kurduruyoruz şu anda ve insanlara sıcak yemek ulaştıracağız.
ئەوانەی کە شەهید بووینە پرسە سەرەخۆشی خۆمانی پێ ئەگەینین. سڵاوی بەڕێزیشمان هەیە بۆ بەڕێز بۆ سەرجەم خانەوادەکان. ئێمە لە دەزگای خێرخوازی بارزانی هەوڵماندا لە یەکەم کاتەوە خۆمان بگەینە ئێرە. خۆشبەختانە کەمتر لە بیست و چوار کاتژمێر ئێمە گەیشتینە وڵاتی تورکیا بۆ دابەشکردنی هاوکاریەکان. لە تیمێکی سەد و هەشتا کەسی پێک هاتبووین، سی و پێنج ئەمبولانسمان لەگەڵدا بوو، لەگەڵ چل کامیۆن ئازۆقە و پێداویستی خێرا بۆ خەڵکی زیان لێ کەوتوو.
Buraya.